Behlül kaçar.
Borussia Dortmund'un efsanesi Marco Reus takıma veda etti. Tam 12 yıl formasını giydiği Dortmund'a veda ederken sarı siyahlı tribünler onu unutmadı. Bir şölenle efsane kaptanlarını uğurladılar ve böylelikle bu hikaye şimdilik son buldu. 12 yıl geçirdiği Dortmund'da iyi oynasa da çoğunlukla sakatlık sorunlarıyla boğuştu. Kimi zaman Bayern Münih iddiaları da ortaya atıldı. Lewandowski, Götze ve Hummels gibi oyuncular Dortmund'a veda edip Bayern'e giderken ona şu söyleniyordu: Bayern Münih'te bir yıldız olabilirsin fakat sen Dortmund'un efsanesi ol. 31 Mayıs 1989 doğumlu Marco Reus 4,5 yaşındayken Meşin Yuvarlak'la tanıştı. Yetenekleri hiç azımsanmayacak seviyede olan Reus, doğduğu yerin kulübü yani Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin Dortmund kentinde kurulmuş sarı siyahlı renklere sahip bir kulübe giriş yapacaktı. 1995 senesinden 2005 senesine kadar Dortmund'un altyapısında yeteneklerini sergiledikten sonra bölgesel ligde mücadele eden Rot-Weiss Ahlen takımında tabiri caizse biraz daha pişecekti. Profesyonelliğe ilk adımını ise 2008-2009 sezonunda Bundesliga 2. Lige yükselen Rot-Weiss Ahlen takımıyla attı. Rot-Weiss Ahlen takımıyla 28 maçta 4 gol 3 asist oynadı. Bu sezonda rüzgarda süzülen sarı saçlarıyla dikkat çeken Reus'un burada çok kalmayacağı belliydi. A takıma yükseldiği 2009 senesinde artık 20 yaşındaydı ve bir talibi vardı. O talibin sahibi tam o sezon Bundesliga 1. Lige yükselen Borussia Mönchengladbach'tı. İlk maçında ikinci yarıda oyuna girip 20 dakika süre aldı. Bu sırada ise Almanya U21 aday kadrosuna çağrıldı. İlk maçı ise Türkiye ile oldu. Tarihler 6 Mayıs 2010'u gösterdiğinde ise Almanya A milli takımına seçildi. 1 Mayıs 2010'da Bayer Leverkusen maçındaki sakatlığı yüzünden kadrodan çıkarıldı. Oynadığı ilk A milli takım maçı ise yine Türkiye'ye karşı olacaktı. Bu süreçle birlikte tam 3 sezon Mönchengladbach forması terlettikten sonra 2012 senesinde hayalini kurduğu ve kendisinin de söylediğine göre dünyanın en iyi mesleği olan futbolculuk kariyerini en çok arzuladığı takım olan Dortmund'da sürdürecekti. Tam 17 milyon euro karşılığında transferi gerçekleşen Reus artık hayalini yaşayacaktı. İlk maçında Werder Bremen'e karşı bir gol kaydetti. Kariyerini emin adımlarla inşa eden Reus, kariyerinin zirvesini yaşamaya doğru gidiyordu. Sokaklarında top koşturduğu şehrinin takımının ilk sezonunda 34 maça çıkıp 14 gol ve 11 asist yaptı.
Bir sonraki sezonunda da 30 maça çıkıp 16 gol ve 14 asist yaptı. Her şey çok iyi gidiyorken 2014-2015 ve 2015-2016 sezonları Reus için sakatlık yılları oldu. Pek çok maçı kaçırdı ama oynadığı sürelerde büyüsünü sergilemeyi ihmal etmedi. 2016-2017 sezonu da sakatlık sorunlarıyla geçiyor. Kronik sakat olduğu söyleniyordu. Ona rağmen çıktığı 24 maça 13 gol 8 asist sığdırıyordu. 2017-2018 sezonu da yine sakatlık sorunlarıyla devam ediyordu. Çapraz bağ sakatlığı sebebiyle sezonun büyük bir bölümünü kaçırmış, forma giyebildiği 15 maça 7 gol 1 asist sığdırmıştı. 2018-2019 sezonunda da çeşitli kas sakatlıkları yaşasa da sezonun büyük bir bölümünde forma giymeyi başarmış ve takımını sırtlamıştı. 36 maç 21 gol 13 asist. Sarı siyahlı duvar ona şükranlarını sunuyordu. En çok da Bayern'e gitmeyi tercih etmediği için. 2019-2020 sezonu da yine sakatlıklarıyla geçti. Müzmin sakat söylentileri arasında sezonu geçirdi. Sarı siyahlı duvar için bu sakatlıkların hiçbir önemi yoktu. 26 maça 12 gol 7 asist sığdırdı. 2020-2021 sezonu kariyerinde en istikrar sağladığı sezon oldu. 49 maça çıktı. 11 gol 14 asist oynadı. 2021-2022 sezonu 41 maç 13 gol 18 asist. 2022-2023 sezonu 31 maç 8 gol 8 asist. 2023-2024 sezonu 41 maç 9 gol 10 asist. Hayallerini yaşayan Marco Reus tam bir sadakat örneği. Almanya'nın diğer köklü kulübü Bayern Münih'ten pek çok teklif almasına rağmen hepsini kibarca reddetti ve doğduğu şehrin takımında devam etmeye karar aldı. Hatta Sport Bild'e röportaj veren Reus, "Birçok kulüpten olduğu gibi Bayern Münih'ten de transfer teklifi aldım. Bayern Münih'e ve kulübün tarihine çok büyük saygım var. Ancak her zaman Dortmund için oynamak istedim. Mönchengladbach'ta oynadığım dönemde de bu açıktı. Bundesliga'da sadece Dortmund'da oynayacağım. Aksi takdirde yurt dışına gideceğim demiştim" söyleminde bulundu. Bu kararları alırken hiç zorlanmadı. Çünkü kulübüne aşıktı. Borussia Dortmund'un kulüp sloganı olan Echte Liebe yani gerçek aşk anlamına gelen bu sloganın tam olarak kılıfına uydurulmuş doğrudan ve büsbütün halidir Reus. Hayallerini yaşarken egemen olduğu bu kulüpte başarıdan başarıya koştu. Fakat Dortmund'da geçirdiği 10 yılda 10 Bayern şampiyonluğu görmek gibi bir talihsizlik yaşadı. İlginçtir ki Borussia Mönchengladbach'ta geçirdiği iki sezonda da Dortmund şampiyon olmuştu. Ek olarak en üzücü olaylardan biri ise 25 Mayıs 2013 tarihinde oynanan Şampiyonlar Ligi final mücadelesinde Bayern'e karşı 2-1 kaybetmesiydi. Şu an 34 yaşında olan Reus'a karşı belki de tüm futbol severler tarafından büyük bir saygı duyuluyor. Elbette kariyeri sırasında pek çok Avrupa devlerinden resmi teklifler aldı. Fakat gitmeyi tercih etmedi. Gitseydi kariyeri çok farklı olabilirdi ama o bağlılığı seçti. Gerçek aşkı seçti. Her seçiş bir vazgeçiştir sözünü gerçekleştirmeye belki de gönlü el vermedi.
Yıl 2014 ve Reus Borussia Dortmund'a veda ediyor. Ömrünün tam 10 yılını sığdırdığı Dortmund kariyeri iyi mi kötü mü bu sizin düşünceniz. Ama vefa, aidiyet ve adanmışlıkla olduğu kesin. Dortmund'un CEO'su Hans-Joachim Watzke de 34 yaşındaki futbolcu için "Marco bu kulübün gelmiş geçmiş en büyük oyuncularından biri. Profesyonel kariyerinin ardından buraya dönmesini umuyoruz. Çünkü onu bekleyen pek çok heyecan verici görev var" ifadesini kullandı. Bu hikaye bir süreliğine ara veriyor. İçinde heyecan, mutluluk, sevinç, üzüntü, hüzün ve gözyaşıyla. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.